Arkadaşlar videomuza yine başladık. Şimdi tekrardan yapıyorum. Yine başladı. Kuş benimkinden daha yaramaz ama benimkinden akıllı ve daha şey. Bakın yaşlı lan. Hem bu sevdiriyor. Benimki sevdirmiyor ki. Hem cici kuş bu. Benimki yaramaz kuş. Bakar mısın? Her rengi de var. Ama bizim kuşa benziyor. Bir de benim babam Almanya'da ya, adını o koydu. Adı da sarımsiyah benimki. Ama bunun adını bilmiyorum. O da biraz yaramaz gibi de şurada gaga taşı var. Onu arada bir ısırıyor. Üstüne de çıkıyor. Benimki de yapıyor. Bende de var o. Şundan biri yüksek, biri aşağıda. Nedense. Aşağıda yemi var. Üstünde suyu var. Suyunu içmiyor bizimki. Bu en azından biraz içiyormuş. Şurada değişik bir yapı var ama ya. Neyse. Videonun başında dememiştim. Videoyu sonlandıracağım. Abone olmayı.